Akvaryumunuzu doğrudan güneş ışığı almayan bir yere yerleştirin. Gün içinde sürekli güneş alan bir akvaryumda hızla yosun oluşur. Kısa süre içinde müdahale etmezseniz ciddi bir yosun sorunuyla karşılaşırsınız ve çözüm çok zor hale gelebilir. Güneşin bir diğer zararı ise aşırı ısınmadır. Özellikle yaz aylarında küçük de bir akvaryumunuz varsa akvaryumunuz güneş ışığından hızla etkilenir. Küçük bir akvaryumda su miktarı az olduğundan su sıcaklığı hızla artar. Bu da toplu ölümlere neden olabilir. Su değişimi suyun tamamını değiştirmek değildir. Su değişiminin önemini akvaryumla uğraşanlar bilir. Ancak hobiyle ilgilenmeyenler veya yeni başlayanlar akvaryumdaki suyun tamamının değiştirilmesi gerektiğini düşünebilir. Yüzdeler ve su değişim sıklığı akvaryum ve balığa göre değişse de ortalama haftada bir %30 su değişimi yapılır. Su değişimi haftanın aynı günü olursa akvaryum dengeleri açısından daha uygun olacaktır. Örnek vermek gerekirse su değişimini her hafta cumartesi günü %30 oranında yapabilirsiniz. Buhar cam hemen her akvaryum için gereklidir. Buhar cam, akvaryumun üst yüzeyini kaplayan iki parçadan oluşan sürgü şeklindeki camdır. Akvaryum ısısının korunmasını sağlar. Buharlaşmayı yani su kaybını önler. Isı korunacağından akvaryum ısıtıcınız daha az çalışır ve bu da elektrik faturanıza yansır. Bunun yanında balıkların akvaryumdan zıplamalarını önler ve buhar cam sayesinde balık ölümlerinin de önüne geçmiş olursunuz. Balıklarınız hasta değilse ilaç kullanmayın. Akvaryumunuzda hastalık yoksa metilen mavisi, flagil, permasol, mikofiş veya diğer ilaçları kullanmayın. Tecrübeli sandığınız veya kendini öyle zanneden insanlar size yanlış bilgiler verebilir. Bu konuda onlara kulak asmayın. Yemleme yaparken balıklarınızı gözlemleyin. Çoğu akvaryumda birden çok balık çeşidi vardır. Yemleme sırasında tüm balıklarınızın yeme ulaştığından emin olmalısınız. Örneğin yem, akvaryum zeminine düşmeden diğer balıklar tarafından tüketiliyorsa, dipte yaşayan balıklarınız, çöpçü ve vatozlar yem yiyemezler. Bu noktada dibe hızla düşen yemler de tercih edebileceğiniz gibi bir miktar fazla yemleme de yapabilirsiniz. Her balık doysun diye aşırı yemleme yapmamaya da dikkat edin. Tüm balıklar beslendikten sonra dipte hala yem kalıyorsa bunları dip çekim hortumuyla almanız gerek. Aksi halde su değerleriniz hızla bozulur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olun. Her türlü soru, görüş ve fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Akvaryum Rehberi'nin bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.